Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Melih'le bir kapışacağız. Melih ilk önce bir yatalım kanka. Kanka bir vurma lütfen. Bir yatalım bir. Ben de yatayım. Kalkma lütfen. Arkadaşlar bugün kapışacağız. Bakayım kim yenecek. Kanka lütfen. Kanka lütfen.
Yatamıyorum. Canavarlar var diyor.
Ya nasıl var diyor sen bin. Arkadaşlar bugün kapışacağız. Dediğim gibi. Kanka vurma hemen. Hadi gidelim.
Sabah oldu.
Arkadaşlar müzik gelsin. Da da dam. Da da dam. Da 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 dam. Do do. Tamam müzik gitsin. Tamam. Arkadaşlar 10 saniye içinde sayacağız. Herkes saklanacak. Sonra 3, 2, 1 diye 0 diyeceğiz. Başlayacağız. Bir de yerlerde delik var. Oradan düşecekler.
Neredesin?
1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kanka bir dakika. Hayır hayır. Ben de sen doğru düzgün gözükmüyorsun.
Tamam o zaman ben seni hemen burada öldüreyim.
Kanka. Sayılmaz ki.
Olsun sayılmasın. Senin okunu falan alırım. Öldün mü lan? Ya neden çıktın ya? Öldürecektim.
Gözükmüyor çünkü.
Çık. Hadi.
Kanka sayılmaz ki.
Biliyorum senin. Ama senin itemlarını alacağım biliyorsun değil mi? Lan item yok. Sende mi itemlar? Aha ok. Ok. Sadece yay lazım. 16 tane ok buldum. Sadece yay. Yayda Melih'te var gördüğüme göre. Gel gel gel. Hadi kanka tamam. 1. 3'te biter. 1. 2. 3 başla.
Melih. Melih kapışıyor. Melih oradan bir ok salladı.
Al sana aradan bir ok.
Geldi.
Al sana bir aradan ok. Al sana bir aradan ok. Al sana bir aradan ok.
Kim daha iyi lan PvP'ye?
Al sana bir tane aradan ok.
PvP'deki mi iyi?
Ah ya. Kaç? Bir kalbi var.
PvP'deki mi iyi?
Arkadaşlar dur bir tane iron set alıyorum senden.
Kanka yemek var mı sende?
Ben de oğlum bir şey vardı. 1-0. Yo 0-0.
1-0.
Sen dur dedin lan bana ne?
Hayır.
Tamam göreceksin şimdi kim 1-0.
Lan iki canım var.
Ha, benim de o kadar kalbim vardı ama ben seni almıştım video dışında. 1, 2, 3 başla. Ya oğlum sen tam bir nesin biliyor musun? Neden oraya çıktın?
Gel gel.
<laughs> Salak vuramadı. Za za 1 1.
Aa yemeğim yokmuş.
1 1 1 1 1 1.
Tamam.
1 2 3 başla. 1 1.
Oh!
Aşağı düştüm. Oo, canım gitmedi. Canım gitmedi, canım gitmedi, canım gitmedi.
<laughs> Arkadaşlar ne güldüm ya.
Lan o delikler yüzünden.
Kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş hadi. Arkadaşlar bu son el. Yani kim öldürürse onda.
Hayır lan.
Hayır lan bu son el.
Şu an 1-1.
Tamam 2'de bitiyor işte. Gel sen gel gel. 1, 2, 3 başla.
Kim alırsa o kazanır. Sen beni vuramazsın ki. Za za.
Al.
Vuramadın ki.
Vurdum. Bug oldu lan az önce. Videoda izletirim bak. Kanka oğlum sen ne ayaksın lan? Burası dolap deri biliyorsun değil mi? Şş, alo burası dolap deri. Öldün mü?
Lan gene düştüm.
Ya Allah ya bismillah. Dur lan dur sayılmaz dur dur.
Ay şerefsiz.
Dur dur sayılmaz. Dur dur sayılmaz sayılmaz sayılmaz.
Bir kalp, bir kalp, bir kalp.
Benim de bir kalp. Gel gel. Oley be.
Ya hayır oğlum ya Allah Kur'an nimet çarpsın bug oluyor.
Yendim be.
Bir el daha. 1-1 şu an.
Tamam izleriz bana ne bitti.
1-1 şu an.
Yemeğimiz yok benim bana ne.
1-1 şu an. Benim de yok.
Hayır 2-1 yendim.
Dur ben bir düşeyim.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı.
Hayır kanka ya.
Ama bana ne benim de yemeğim yok. Yemeğim yok. Vallahi.
Canın doluyor. Dolsun değil mi?
Tamam o zaman bekle.
Ha.
3'te biter 2-1.
Tamam gel.
Ama bak bekle lütfen.
Sen bana bir iki kere vur.
Kaç kalbim var?
Full. Gel bir iki kere vur.
1. 3 kere vuracağım. 2. Ve tam kafadan. 3. Tamam.
Tamam hadi gel.
Ama bekle. Bana ne benim kalbimde. Ya kanka dolmuyor işte.
Benim de kalbim o kadar.
O zaman gel. Senin kalbin de 3 yapalım.
Gel be. Bir kere vur, bir kere vur bana.
3 yapalım. Tamam.
Demir kılıçla.
Tamam.
Tamam.
Kaç kalbin?
Bu kadar. Bir tane de ok at.
Tamam dur bir tane daha, bir tane daha say.
Ok at ok.
Kaç?
Tamam.
4 mü?
Tamam 4.
Benim de 3,5 ama olsun. 1, 2, 3 başla. Of tamam. Aldım aldım.
Kanka ama benim canım daha azdı.
3 1 3 1 3 2 3 1 3 1.
Bana ne? Bana ne, saymıyorum.
Oo 3 1 lan. Yendim. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Saymıyorum. Saymıyorum. Hayır.
Hileci hileci.
Hayır video. Çıkıyorum.
Like veya yorum atmayı.
Bana ne? Kanka hayır.
Tamam tamam gel gel. Like veya yorum atmayı unutmayın.
3-1'den tekrar başlayacağız.
Like veya yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz like atınca videolar hızlı hızlı geliyor.
Bir daha gelmeyeceğim videona. Gelmeyeceğim ki videona.
Tamam gel hadi gel. Tamam 4'te bitsin 3 1. 1 2 3 başla.
Tamam lan. Bekle.
Başla bana ne?
Bak aga.
Lan zaten 4 kalbim var.
Benim çok az kalbim vardı. Saymıyorum lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like veya yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz like veya yorum atınca videolar hızlı hızlı geliyor. Görüşmek üzere.
Hayır oğlum. 4-2 şu an.
Melih 5-1 yendim. 5-1 yendim.
Hayır benim çok laklıydı.
Tamam o zaman gel sadece kılıç. Üstündeki her şeyi çıkar.
Tamam. Çıkık zaten.
Dur tamam dur.
Ha çıkık değilmiş.
Oğlum öldür bari öldür. Bir kalbim var. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam.
3-3 şu an hadi.
Hayır.
Aga son part bak. 4-5'te biter. 2 tane daha.
Hayır son bir. Son bir.
Tamam son bir.
Gel.
Ama böyle adam akıllı kapışacağız tamam mı?
3. Hadi oraya bir gidelim.
Bekle. Gidelim.
Aziz bu. Ananın.
Abi yarım kalp. Gel bana vur.
Ne?
Vur bana. Oklan bir tane.
Neredesin ki?
Ya ama olmaz ki ok. Ya abi çabuk bitirelim ya. Video 5 dakika olmuş.
Hadi.
6. dakikaya girdik.
Çok az daha ya.
Oğlum bir tane vur öleyim bari tekrar doyayım.
Tamam aynen. Sayılmasın, bir kere vurayım da.
Tamam vur. Sayın ananı.
Gel.
Ha öldüm zaten kendi kendime.
Öldü zaten.
Salam ben.
Hadi gel. Kılıç al.
Bir tane şey alayım. Tamam. Aldım. Başlayalım.
Gel.
1. Tamam olsun ben buradan da başlarım. Bekle hatta başlamayayım. 1. 2. 3. Başla.
Neredesin ki?
Buradayım.
Ya oğlum çok baklı ya. Sen bir daha server kurma.
1 3. Sen de kurma. Ye be!
Kanka çok baklı.
Yarım kalp bak yemin ediyorum yarım kalp.
Tamam çok baklı ama benimki.
Tamam neyse arkadaşlar. Yendim Melih.
Hayır bitmedi aga.
Yendim Melih.
Son bir.
Yendim. Bana ne lan?
Hayır 3-3 yani.
Son 1 1 1 1. Bana ne?
<coughs> Sen de orada öldün.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like veya yorum atmayı unutmayın.
Yo ben kazandım ki.
Biliyorsunuz like veya yorum atınca videoları hızlı...
Sen de orada öldün. Sen de orada öldün.
Aa şimdi sen öldün.
Sen de orada. Yo ben sana konuşuyordum.
<laughs> Biliyorsunuz abone olun.
Gel. Bak doğru düzgün.
Özellikle abone olun.
Doğru düzgün aga gel. Dur bir dakika baklı mı diye bakacağım ben. Kanka.
Tamam bu son el hadi. İki kalbim var.
Bak zırh giyerim.
İki kalbim var. Giy lan. Al işte.
Kanka 1,5 kalbim vardı.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hayır geç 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 oraya.
Like veya yorum atmayı unutmayın.
Geç oraya.
Özellikle abone olmayı unutmayın.
Geç oraya.
Görüşmek üzere bay bay.
Tamam. Ben kazandım.